A B D'de yaşayan bir kadın saçını boyatmak için yıllardır gittiği kuaföründe akla gelmeyecek bir olay yaşanıyor. Kuaför Alien Corey'in saçını boyayacakken saç dibinde bir anormallik olduğunu görüyor. Bunun üzerine doktora giden Corey duydukları karşısında şoke oldu. Bu hikaye başkalarının bize verdiği sağlık tavsiyelerini dikkate almanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Gelin yaşanmış bu olaya daha yakından bakalım. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Alan Corey, Amerika'nın Cleveland eyaletinde W K I C adlı televizyon kanalında sağlıkla ilgili haberleri sunan bir muhabir olarak çalıştı. Ancak sağlık alanında uzman olanlar bile hastalanabilir ve eğer Alien kuaförünü dikkate almasaydı işler onun için çok kötü gidebilirdi. Alien son on beş yıldır saçını stilisti Carrie Phillips'e kestiriyor. Haliyle bu iki kadın yıllar geçtikçe arkadaş oldular. Yani Carrie müşterisinin işlemi sırasında garip bir şey fark ettiğinde onu uyarmaktan çekinmedi. Alien'ın saç derisinde büyük bir leke fark etti. Bu leke bir ay önce orada yoktu. Carrie verdiği bir röportajda saç derisinin neredeyse tamamını görebiliyoruz. Korkutucu bir görüntüydü. Mor renkteydi ve düzdü. Bir kabarıklık da yoktu, dedi. Alien'a bu hiç normal görünmüyor. Daha önce gördüğümü de hatırlamıyorum. Kesinlikle bir dermatoloğa gidip buna baktırmanı istiyorum, dedi. Kuaförün kız kardeşinin tavsiyesini dinledi. Pam Davis ismindeki bir dermatoloğa gitti. Burada biyopsi yapıldı. Sonuçlar geldiğinde Alien'da melanom ismi verilen ve ciltte beliren bir kanser türü olduğu ortaya çıktı. Melanom, cilt kanserleri içerisinde yer alan kanser türüdür. Son yıllarda güneş ışığına ve solaryum gibi yapay ultraviyole ışıklara maruz kalınmasıyla beraber artış göstermektedir. Özellikle genç yaşlardan itibaren görülmeye başlanmıştır. Bu nedenle melanom daha nadir görüldüğü düşünülen ancak son yıllarda görülmesi artan bir cilt kanseri türüdür. Özellikle de insan vücudundaki benlerden kaynaklanan bir tümör çeşididir. Alien için erken teşhis gerçekleştiğinden hayati riski yoktu. Alien Corey saç dibindeki morluk için bir ay önce yoktu, hızla ortaya çıkmış. Muhtemelen kuaförüm olmasa da fark edemezdim. Çünkü sadece rengi değişik ve hiçbir kabarıklık belirtisi yok, dedi. Doktor Pam Davis ise saç diplerindeki belirtilerin ihmal edilmemesi gerektiğini söyledi ve erken teşhisin önemini vurguladı. Bu sayede Corey, kemoterapi ve radyasyon tedavisine ihtiyaç duymadan yapılan bir cerrahi işlemle tümörden kurtuldu. Alien şimdilerde hayatını Carrie'ye borçlu olduğunu düşünüyor. Kadın röportajında kuaförü olmasa bugün belki de kemoterapi almak zorunda kalacağını söyledi. Alien şimdilerde cilt kanserinin bir türü olan melanom tümörü hakkında insanları olabildiğince uyarıyor. Tümör oldukça sinsi ve fark edilmesi zor. Doktor Pam Davis olayın ardından hastalarına saçlarının diplerini yakınlarına kontrol ettirmelerini tavsiye etmeye başladı.
Alien kuaförünün dikkatli gözlerine daima minnettar kalacak ve artık kendini güneşten daima koruyacak. Bu da hepimizin uygulaması gereken bir yöntem. Unutmayın ki erken teşhis çok önemli. Bazı sinsi hastalıkların belirtilerini acı veya ağrıyla göstermiyorlar. Sinsi tümörden insanları haberdar etmek için videomuzu paylaşmayı unutmayın.